Almanya'dan herkese selamlar. Bugün 24 Mayıs Çarşamba, hava sıcaklığı 13 derece, mevsim normallerinin altında ama gelişmeler mevsim normallerinin üstünde. Gayet sıcak gelişmeler var. Adeta içimizi ısıttı diyebiliriz. Hemen başlıklar altında bu gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Videoma geçmeden önce hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. 2 ay önce 10 kişiyle çıktığımız yolda bugün 705 kişiye ulaştık. Bu tabii ki de sizlerin sayesinde yaptığınız beğenilerle, yorumlarla, aboneliklerle kanalımın etkileşimini arttırıp daha büyük kitlelere ulaşmama vesile oldunuz. O yüzden hepinize teşekkür etmek istiyorum. Ben de göstermiş olduğunuz bu teveccüh karşısında sizlere gece gündüz demeden araştırmalar yaparak güzel haberler getirmeye devam edeceğim. Fırsat kart tasarısından sonra Almanya Federal Meclisi'nden bir tasarı daha onaydan geçti. Bu tasarının adı da Yeni Vatandaşlık Yasası. Şu anda geçerli olan yasada Alman vatandaşı olabilmeniz için bu ülkede 8 yıl yaşamanız ve aktif olarak çalışıyor olmanız gerekiyor. Aynı zamanda en azından B1 düzeyine kadar Almanca bilmeniz gerekiyordu. Yeni yasa tasarısıyla birlikte bu süre 5 yıla indirilecek. Hatta şöyle bir şey var. Üniversite mezunuysanız, üniversitenizin getirdiği nitelikler üzerinde bir işte çalışıyorsanız, Almancanız da C1 düzeyindeyse 3 yılda vatandaşlık alabileceksiniz bu tasarıyla birlikte. Özellikle niteliğe sahip olan ve bu nitelikte herhangi bir iş tecrübesi olan insanlar gerçekten de Almanya'ya çok kolay bir şekilde gelebilecekler. Almanya Adalet Bakanı Marco Buschmann geçtiğimiz günlerde resmi gazeteye verdiği röportajda hem fırsat kart yasasıyla ilgili hem de yeni vatandaşlık yasasıyla ilgili çok önemli bilgiler verdi. Almanya Adalet Bakanı Buschmann sözlerine şöyle başladı. Çalışkan insanlar Almanya'da hoş karşılanır. Bu gerçekten de bu şekilde. Dil ve entegrasyon kursu videomda bir takipçim şöyle bir yorum yapmıştı. Dil ve entegrasyon kursuna katılmak zorunda mıyız diye. Evet, dil ve entegrasyon kursuna katılmanız zorunlu. Ama aktif olarak sigortalı bir işte çalışıyorsanız Almanya kesinlikle sizi geri göndermiyor. Ama hem sosyal yardımlarla geçinip hem de dil ve entegrasyon kursuna katılmıyorsanız da Almanya sizi sınır dışı ediyor. Bunun örneğini de haberlerde zaman zaman görüyoruz. İşte Türk aile sınır dışı edildi vesaire gibi. Onun için Almanya çalışan insanı, vergi veren insanı gerçekten de çok seviyor. Ve bu komşuluk ilişkilerinize de yansıyor. Eğer Alman komşunuz varsa, sizi sosyal Devlet yardımlarıyla geçindiğinizi biliyorsa size bakış açısı daha farklı oluyor. Ama çalışıyorsanız komşularınızın da saygınlığını aynı şekilde kazanıyorsunuz. Buschmann sözlerine şöyle devam etti. Alman vatandaşı olmanın süresini elimizden geldiği kadar kısaltmaya çalışacağız. Vatandaşlık yasasından yararlanmak isteyen kişiler son 24 ayın 20 ayında aktif olarak tam zamanlı bir şekilde çalışmış olmalıdır dedi. Evet, bizim çok büyük bir nitelikli göçe ihtiyacımız var ama aynı zamanda da çalışkan insanlara ihtiyacımız var dedi. Biz gelenlerin Almanya'daki sosyal yardımlar için gelmesini istemiyoruz. Buradaki üretime, istihdama katkıda bulunmaları için gelmelerini istiyoruz. Adalet Bakanı Buschmann'a muhabir şöyle bir soru yöneltti. Peki dedi, kimler dedi Almanya'da vatandaş olamayacak dedi. Buschmann da şunları sıraladı. İşte LGBT karşıtı olan, çalışmayıp sosyal yardımlarla hayatını devam ettiren, Yahudi aleyhtarlığı yapan ve çok eşli bir hayat sürdüren erkeklere vatandaşlık kesinlikle vermeyeceğiz dedi. Almanya'da vatandaş olmak isteyen kişilerin bu maddelere çok dikkat etmesi gerekiyor. Hiçbir şekilde kimseye teröristsin, şusun, busun diye hakarette bulunmaması gerekiyor. Bununla ilgili bir şikayet bile olmaması gerekiyor. Vatandaşlık yolunda bir engelle karşılaşmamak için. Almanya vatandaşlık süresini neden 3 yıla kadar düşürdü? Bu kadar zor vize veren bir ülke vatandaşlığı artık 3 yılda verebilecek duruma kadar geldi. Çünkü çok büyük bir açık var. Gerçekten de çok büyük bir nitelikli işçi açığı var ve bunu kapatmak istiyorlar acil olarak. Biliyorsunuz fırsat kart tasarısı geçti ve bu yasalaşacak. Bu yasayla da nitelikli iş gücünü Almanya sınırlarına tutabilmek için bazı kolaylıklar da şimdiden yapmaya başladılar. Kendi ülkem diye söylemiyorum ama benim ülkem Türkiye içerisinde gerçekten çok büyük kalifiye elemanlar var. Yani bugün doktorundan tut mühendisine kadar, aşçısına kadar, öğretmenine kadar, kaynakçısına kadar çok üst düzey personeller var. Almanya da bunun farkında ve Almanya bu nitelikli iş gücünü Almanya'ya getirdiği zaman bunu başka ülkelere kaptırmak istemiyor ve şimdiden bir takım kolaylıklar sunarak bu kişileri vatandaşlığa alma yolunu açıyor. Bütün Alman federal bakanlarının itirafta bulunduğu gibi Buschmann da o itirafta bulundu. Büyük kalifiye eleman sıkıntısı yaşıyoruz. Ama biz çalışmayacak, sosyal yardımlara muhtaç insanlar istemiyoruz diyor. Gerçekten çalışkan, üreten, Alman ekonomisine, Alman devletine fayda sağlayacak insanlar istiyoruz diyor. Almanya'ya geldiğiniz andan itibaren çalışkanlığınızla, üretkenliğinizle, dil becerilerinizle farkındalık yaratabilirseniz Almanya size vatandaşlık yolunu tamamen açıyor. Hem de diyor ki Türk vatandaşlığını terk etmene gerek yok. Ben sana diyor çifte vatandaşlık hakkı da veriyorum. Hem Alman vatandaşı hem de Türk vatandaşı olarak kalabilirsin diyor. Zaman ayırıp da videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Gelişmeleri gece gündüz takip ediyorum. Yeni bir gelişme olursa sizleri haberdar etmeye devam edeceğim. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Teşekkür ediyorum.